ATV'nin hem çok sevilen hem de büyük ilgiyle izlenen program sunucusu Esra Erol'la birlikteyiz. Kendisiyle derbi sohbeti gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz ki pazartesi günü saat 21.00'da büyük bir derbi maçı izleyeceğiz. Yılın ilk derbisi Beşiktaş-Fenerbahçe maçını. Şimdi kendisine soralım. Hangi takımlısınız acaba?
Dişi kartal diyelim. <laughs> Beşiktaşlıyım.
Bir aşk hikayesi mi peki?
Evet, bir aşk hikayesi. Bir de tuttuğunuz takım işte ailenizde size en yakın olan kişiyle aslında o takıma karşı aşkınızı başlıyor. Benim babam Beşiktaşlıydı. Sanırım bu sevgiyi de bana aşılayan o.
Peki maçları sıklıkla takip edebiliyor musunuz bu yoğunlukta da ayrıca?
Şöyle yani hafta sonu bütün maçlara, bütün olmasa da genelde gitmeye çalışıyorum. Maçı izlemek yaptığım işten ve hayatımdan uzaklaşıp bambaşka bir dünyaya bakmak gibi bir şey. Aslında bir nevi benim için terapi. Ya o atmosferi, o taraftarlık duygusunu çok seviyorum.
Peki şimdi yılın ilk derbisi pazartesi günü Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Sizce galibiyeti kim alır?
Tabii ki Beşiktaş. Kaç kaç olur dersen.
Skor tahmini de. Gollü mü olur, golsüz mü olur, berabere mi biter?
Yok ya, iddialı konuşalım. Şimdi benim editörüm de çok koyu Beşiktaşlı. O genelde skorlarını yazıyor. Daha böyle daha coşkulu bir sonuç bekliyor ama benim tahminim 2-1.
Peki golü kim atar?
Burak Yılmaz, Quaresma. Başka? Gelsin goller, değil mi? Ya derbi tadında geçmesini istiyorum. Çünkü sahada iki büyük takım var. Her iki takımın da taraftarı o geceye heyecanla hazırlanıyor. O gece için dualar ediyor, totemler bulunuyor ve o derbiyi tadında izlemek lazım. Yani maç bittikten sonra tabii ki yenilen bir taraf olacak ama o hüznü de futbola yakışan şekilde yaşamak gerektiğini düşünüyorum.
Statta mı izleyeceksiniz peki maçı?
Evet. İnşallah. Evet.
Şenol Güneş'in milli takımın başına geçmesi konusu konuşuluyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki bir Türk teknik direktörün futbol, yani Türk milli takımının başında olması bize çok gurur verir. Ama Şenol Hocam Beşiktaş'ta her zaman kıymetli.
Peki bu maçın yıldızı kim olur sizce?
Bu maçın yıldızı kim olur? Ha. Kim olur? Ya herhalde yani yeni transferimiz Burak Yılmaz gecede şovunu yapar gibi geliyor bana. Yani Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerinde evdeki atmosfer birazcık daha yüksek oluyor. Genelde o mesela 80. dakikada maçı izlemeyenlerden. Bense tam tersi, yani o bütün maçın bitiş düdüğü çalana kadar o duyguyu yaşamayı seviyorum.
Aslında son yıllarda derbilerde de çok büyük bir çekişme görüyoruz. O zaman sizin evde de böyle bir çekişme var diyebiliriz.
Tabii bizde daha usul usul, daha sinsi sinsi böyle gerilim ortamı yaşanıyor.
Ben daha coşkuluyum mesela taraftar olarak. Ali böyle o duygularını çok daha içinde yaşayan biri olduğu için o bir taraf sessizliğini koruyor, kendini odaya kapatıyor. Ben bir taraf varsa evde coşkuyu sonuna kadar yaşıyorum.
Tam tersi yani aslında bir evde olanın.
Ya erkekler biliyorsun o coşkuyu daha yüksek yaşarlar. Bizde tam tersi. Diyorum ki 80. dakikadan sonra maçı asla izlemiyor. Tahammül edemiyor. Bir tek cep telefonuna işte bir mesaj gelirse o zaman takımının gol attığını öğreniyor.
Şimdi bu son tabloyu baktığımız zaman Beşiktaş'ın aslında iyi bir tablosu var.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin birazcık dipten çıkması gerekiyor. Sizce bu maçta gerçekleşir mi böyle bir şey?
Vallahi kalbim gönlüm Beşiktaş'tan yana. İnşallah bu maçı da alacağız.
Türkiye'nin değerli müzisyenleri Eda ve Metin Özülkü ile birlikteyiz. Onlarla derbi hakkında konuşacağız. Pazartesi günü Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında. Hava hazır, çok güzel. Bahçeniz de çok güzel. O yüzden de hamakta çekimimizi yapalım dedik. O yüzden ben size ilk önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Hangi takımlısınız?
Ben Fenerbahçeliyim. Aileden Fenerbahçeliyim. Annem, babam, istisnasız kardeşlerim hepsi, diğer akrabalar falan hep Fenerbahçe. Dolayısıyla çocuklarım da, eşim de Fenerbahçeli olmasına dikkat ettim seçer.
Aileden Fenerbahçeliyiz.
Siz Fenerbahçeli miydiniz yoksa
Ama bu aileden değil, önceki aile. <laughs> Yani aileden deyince tabii şimdiki aile de Fenerbahçeli ama baba da Fenerbahçeli. Öyle aileden.
hep Fenerliydiniz o zaman?
Aileden Fenerliyiz. Hep Fenerli.
Peki koyu bir taraftar mısınız?
Yani bir kere sporcuyuz ikimiz de. Ben zamanında amatör olarak futbol oynadım. Basketbol, voleybol. Eda da aynı şekilde handbol, voleybol sporlarını yaptı. Dolayısıyla da son yıllara kadar hep sporun içindeyiz yani. Dolayısıyla da böyle şeyin farkındayız her şeyin yani takımların, liglerin, hem futbol olsun hem basketbol olsun hem voleybol olsun. Ciddi takipçiyizdir yani. O yüzden de aslında koyu bir spor hastasıyım. Dolayısıyla da evet spor severiz. Dolayısıyla da tuttuğumuz takımla da ilgili epey bir fikrimiz var yani.
Maç olduğu zaman iş koymuyorsunuz.
Yok. Yok, olmuyor. Almıyoruz. <laughs>
Yani benim yıllardan beri öyle bir özelliğim var. Bilinen yani bizim sektördeki arkadaşlarım bilirler. Bazı stüdyo çalışmalarında eğer aynı saatte maç varsa hiç kimseye çaktırmadan orayı, olay yerini terk edip giderim, maçımı izlerim. Hatta dün akşam bir ödül töreni vardı. Güzel de bir maç vardı işte. Onu izleyemediğim için bayağı sinir sistemimde ciddi bozukluklar oluştu. <laughs>
Siz ne diyorsunuz peki eşinizin bu kadar fanatik olmasına?
Anlayışla karşılamaya çalışıyorum. <laughs>
Başka türlüsü?
Çünkü sonradan olmadı ki. Hep böyleydi. <laughs>
Evet, beni böyle kabul etti yani. Dolayısıyla yapacak bir şey yok.
Öyle.
Ya ben de çok sevdiğim için gerçekten anlıyorum ama tabii ben fanatik boyutunda olmadığım için hani nadir zamanlarda anlayamadığım da oluyor.
Ama çok güzel bir heyecandır değil mi?
<laughs>
Evet, evet, çok güzel. Yani mesela 3 gün sonra Fenerbahçe'nin veya milli takımın veya diğer takımlarımızın Avrupa'da iddialı maçları olabilir. Öyle 3 gün öncesinden ben onun planlarını kurgularım işte yani nasıl seyredeceğim, seyrederken ne yapmalıyım işte güzel, yani o gün evde yemek menüsü bile değişir.
O zaman hazır ben bunu öğrenmişken sormak istiyorum.
Hani
Şimdi pazartesi günü Beşiktaş Fenerbahçe derbisi var. Sizin acaba o günkü planınız ne?
Benim o günkü planım işte gene stresli bir gün benim için. Çünkü aynı pazartesi akşamları benim TRT Müzik'te bir programım var. 2 yıldır yaptığım, canlı yayınlanan. Dolayısıyla saatinde herhangi bir oynama <laughs> yapamıyorum onun. O yüzden maçın ilk devresini işte mobil cihazlardan izleyeceğim ama ikinci devrede tam benim programımın başladığı saat oluyor. O yüzden biraz gergin geçecek o program.
dublör kullanıyoruz.
O zaman Eda Hanım siz belki izleyip sonra
Dublörü var. <laughs> Dublör kullanıyoruz öyle zamanlarda. Tabii ilk bir <laughs>
<laughs> yayına başka birisi çıkacak mı?
Hayır, dublörü maçı seyrediyor. <laughs> Yani ben gene yayına çıkıyorum çünkü profesyonelim, işimi aksatmam ama dublörü maçı seyrediyor. Ve <laughs> böylelikle keşke öyle olsaydı ama maalesef böyle.
Keşke tam tersi olsaydı efendim. Keşke.
<laughs>
Yani o zaman pazartesi günü size dublörünüzü anlatacak ya da Eda Hanım izleyip anlatacak.
Vallahi pazartesi günkü maça deyince de ona değinelim istersen.
o da yasak.
Derbiler her zaman için, her şartta çok önemli müsabakalar. Fenerbahçe'nin bu seneki durumu belli. Yani sezon başından beri istenilen atılması gereken adımlar atılıyor gibi gözükse de hedefe ulaşamadı hiçbir zaman ve dolayısıyla kötü bir gidişi oldu bu sezon Fenerbahçe'nin. Ama tabii biz tuttuğumuz takımı iyi oynarsa tutacağız, kötü oynarsa tutmayacağız diye bir şey yok. Çünkü gönülden bağlı olduğumuz bir şey. Dolayısıyla da bu da bir derbi müsabakası olduğu için tabii ki yine Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum ama hakikaten şuna çok önem veriyorum. Güzel futbol çok önemli benim için. Yani şansa böyle kötü bir futbolla işte 90 dakika anlamsız bir mücadele olup sonunda işte birisinin tesadüfen attığı bir golle kazandığı bir maç da beni tatmin etmiyor. Yani benim derdim 3 puan almak değil. Yenilse bile takım iyi futbol oynuyorsa ve müsabaka da iyi geçtiyse, güzel olduysa, insanlar güzel Futbol seyrettiyse bu beni yeterli derecede tatmin ediyor.
Peki siz Fenerbahçe kazanır diyor musunuz? Bu maçı alır mı?
Yani şu an mesela lig tablosuna ve gidişata baktığımızda Beşiktaş çok favori gözüküyor ve kendi sahasında oynayacağı için de. Fakat işte unutmayalım ki derbilerin hiçbiri beklendiği gibi sonuçlanmama ihtimali çok yüksek oluyor yani derbilerde daha doğrusu. Yani tabii ki Fenerbahçe kazanırsa belki otoriteler tarafından bir sürpriz denilebilir ama bence sürpriz değil. 3 ihtimalle bir maç olur. Yeter ki böyle çok maçın başından itibaren gerginlik içerisinde olup da böyle kırmızı kartlar, sarı kartlar falan olup tatsız bir hale dönüşmesin. Sonuna kadar o heyecan devam etsin. Kim hak ediyorsa da gerçekten o kazansın ama benim gönlüm tabii ki Fenerbahçe'nin kazanmasını ister. Ama aynı derecede de hak edenin kazanmasını isterim.
Yani biz de zaten heyecanlı, coşkulu bir derbi izlemek istiyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu maçı Fenerbahçe alır mı?
İnşallah. İnşallah alır. Söyledikleri çok doğru. Gerçekten iyi oyun izlemek istiyoruz. Hatta ben mesela futboldan daha ziyade basketi mesela daha çok takip ediyorum, seviyorum. <clears throat> Çünkü daha orada bir hareket, daha bir canlı, daha bir skor var. Hayır, skor var. Daha farklı bir şey var işte. Neyse yani futbolu da ayrı seviyorum ama iyi oyun seyretmek istiyorum. Zevk almak istiyorum. Yani ama inşallah Fener kazansın da diyoruz. Tabii.
Peki bir skor tahmini alsam, berabere mi olur, gollü, kaç gol olur, nasıl bir gidişat olur?
Yani bence 3-2 olacak maç ama kimin kazanacağını bilmiyorum.
3 Fenerbahçe değil mi yani?
O istediğim. Ama skor olarak içimden benim 6. isim kuvvetlidir. Göreceksiniz yayından sonra, şeyden sonra, maçtan sonra.
Bakacağız.
3-2 olacak ama hangi takımın kazanacağını bilmiyorum.
Kim atar sizce? Ya da şöyle söyleyeyim, bir skor tahmini alayım sizden de.
Bilmiyorum. Ben 1-1 diyorum ben.
Bakalım hanginiz tutturacaksınız? 1-1 mi?
1-1 Fener alır diyorum.
1-1 berabere.
<laughs>
1-1 Fener alır işte.
<laughs> Nasıl olacak şimdi?
Golü de Bobby Dixon falan atabilir. <laughs>
Atabilir.
Şimdi beraberlik mi bekliyorsunuz siz o zaman?
Ya hakikaten 1-1 geldi. Ben bilmiyorum, öyle geldi benim içimden.
Biri kim atar? Mehmet Topal mı?
Ben o hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, bilemiyorum.
Tamam.
Atsın tabii, çok isterim ama bilmiyorum.
Peki
Son zamanlarda çünkü çok acayip şeyler yapmaya başladı. Zaten çok iyi bir oyuncu ama hakikaten son zamanlarda böyle bir çok iyi. Maşallah maşallah. <laughs>
maçın yıldızı kim olur? Bu maçta kim sıyrılır?
Maçın yıldızı olmasını istediğim Beşiktaş'ın kalecisi olur tabii.
Karius.
Evet. Olsun.
Ama siz Fenerli olarak onun olmasını istiyorsunuz.
Evet, yıldızı olsun. Yıldızlık pozisyonlar olsun. Onun yıldız olabileceği pozisyonlar olsun. Bir 10-15 tane. O yıldız olsun ama 15 pozisyon olunca muhakkak bir iki tanesi de gol olur diye düşünüyorum. Son dönemlerde Eda ile beraber biz maç seyredemiyoruz.
Öyle mi?
Evde yani 3, 2 oğlan, bir ben, Eda. Çünkü pozisyonlara öyle bir tepki gösteriyor ki yani olduğundan yani inanılmaz tepkiler gösteriyor mesela.
Eda Hanım mı?
Evet, Fenerbahçe mesela bir gol kaçırıyor, bir çığlık atıyor. Çocuklar da hepimiz birden Eda'ya bakıyoruz. Yani
Siz de çok sakin seyredin. Böyle maç mı seyredilir ya? Hiç hayatımda görmedim.
Siz daha coşkulu, daha heyecanlı izliyorsunuz.
Öyle seyredin. Ben basketi de futbolda yani.
evet.
Heyecanlı seyredeceksem, keyif alacaksam yani oturup böyle şey sinema seyreder gibi seyredemem ki ben. Orada bir kavga var.
Yaşıyor olayı.
<laughs> Yaşıyorum olayı yani.
Hissederek yani o maçı tadını çıkarıyorsunuz. Benim yaparsınız ya da yapmazsınız bilmiyorum ama şimdi <laughs>
Yapmayın. <laughs>
Totem mi yapacağız?
sizden yo yo. <laughs> Sizden şöyle bir birlikte coşkulu bir Fenerbahçe marşı bir şey alsam. Hazır siz de çok heyecanlısınız.
Lay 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 lay.
Oy. Hayır.
Fenerbahçe. Bu arada
Fenerbahçe olmadı yani. Fenerbahçe gibi. Fenerbahçe. <laughs> Lay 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 lay.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumunda atılan gollerden sonra Fenerbahçe marşları söyleniyor. Onları işte biz söylüyoruz. Ercan Saatçi, ben. Dolayısıyla bizim sesimiz hep statta var yani.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum size görüşleriniz için.